Mutlu günler, mutlu akşamlar değerli Polemik T V takipçileri. Birbirinden farklı konulara birlikte parantez açmaya devam ediyoruz. Bugün konuğumuz İlahiyatçı yazar Recep İhsan Eliaçık. Değerli hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hocam e, yine kırmadınız bizi, çok teşekkür ediyorum. Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. İyiyiz elhamdülillah.
E, hocam birlikte dini şüphelere parantez açmıştık. Çok da aslında takip edilen bir konu oldu. Bu programımıza devam ediyoruz ikinci bölümümüzle. Şimdi ikinci bölümümüze şöyle başlamak istiyorum. Ee, İslam adalet ve hoşgörü dini. Madem ki adalet ve hoşgörü dini olarak tanıtılıyor İslam, şöyle ince bir noktaya değinmek istiyorum. Kadın erkek eşitliğini. İslam'da e, kadın erkek eşit mi? Çünkü şöyle bir detay var. E, miras paylaşımında erkeğe verilen kadına verilenin iki katı bir pay var. Bu kadın erkek eşitliğini ve adalet ve hoşgörü cümleleriyle çelişmiyor mu?
Şimdi ilk bakışta çelişiyor gibi görünüyor. Ama çelişmiyor. Çünkü bunu anlayabileceğimiz başka e, emareler, işaretler de var. Bunu tam olarak anlamamız için İslamiyet'in ana kitabı olan Kur'an'a bakmak. Kur'an sonuç itibariyle bir metindir. Her metin e, kompozisyona tabidir. Yani inceleme, araştırma, hangi nerede kullanılıyor, ne şekilde kullanılıyor anlayabilmemiz mümkündür. Elimizin altında bir metin olduktan sonra neye, nasıl bakıyor, hangi konuda ne düşünüyor, bunu anlamak tamamen araştırmaya tabidir. Bunlar yeterince araştırma, araştırılmadığı için veya tereyağından kıl çeker gibi böyle cımbızla tek bir ayet çekilip onun üzerine bütün bir yorum bina edildiği için yanlış anlamalara sebebiyet veriyor. Mesela Kur'an-ı Kerim'de şahitlik meselesi var. Yani birisi bir suç işlediği zaman veya bir olay olduğu zaman işte iki tane şahit getir, dört tane şahit getir gibi hukuki talepler konusudur. Hukukun ve hakem usulünün en evrensel ilkesidir tanık bulundurmak, şahit bulundurmak. Kur'an-ı Kerim'de de sınırlı sayıda hukuki konular söz konusu. Yedi şahitlik meselesine değinildiğini görürüz. Birisi zina ettiği zaman onun zina ettiği kanıtlanması için dört tane şahit getirin der. Burada kadın erkek ayrımı yapılmaz. Şahitlerin e, cinsiyetinin ne olacağı söylenmez. Yedi yerde bu şekilde şahitlik olayı geçer. Ama bir yerde Bakara suresinin sonunda borçlanmayla ilgili bir meselede aldığınız borçları yazın der. Evrak, senet, sözleşme imzalama, borcun ne zaman ödeneceğine dair bugünkü dünyada e, çek, senet, sözleşme, anlaşma gibi olaylar kastedilir. Bugün yazın demek bunlar demektir.
Yani ev kirası, ev kiralıyorsun mesela, kontrat imzalıyorsun, birine borç veriyorsun, çek, senet veriyorsun. Şirketlerin altına sözleşmelere imza atıyorsun, taahhütleri altına imza atıyorsun. Yazmak bunlar demektir. O, o zaman böyle şeyler olmadığı için Kur'an-ı Kerim yazın diyor. Bu tür para ilişkilerinde yazılı, yazılı belge, evrak bulundurun anlamına geliyor. Bu esnada da iki tane şahit, kadın birisi de erkek olsun diyor. Bu şahitlik meselesi Kur'an-ı Kerim'de yedi yerde geçiyor. Diğer altı yerde herhangi bir cinsiyet ayrımı yapılmadığını görüyoruz. Bu gösteriyor ki e, bu hükümleri gönderen de e, niyet itibariyle kadın erkek eşitliği yapmak niyeti değildir. Eğer e, bu yapmasını sağlayan iradede kadın ve erkek eşit görülmüyorsa, kadın erkeğin yarısı görülüyor idiyse, o zaman altı yerde de e, yine yarı yarıya ifade edilmesi gerekir. Oysa orada öyle bir şey yapılmadığını görüyoruz. Bunlar birisi şahitlikle ilgilidir, diğeri de mirasla ilgilidir. İki tane. Diğer e, altı yerde e, böyle bir ayrım yapılmıyor. Şahit istendiği halde, tanık istendiği halde, kadın erkek e, söz konusu olabileceği halde bu tanıkların ve şahitlerin. Buradan şu sonuca geliyoruz. Kur'an-ı Kerim'in kadın erkek ilişkilerini taksimat e, meselelerinde bir cinsiyetçi yaklaşım söz konusu değildir. Eğer cinsiyetçi yaklaşım söz konusu olsaydı, diğer altı yerde de bunu görmemiz gerekirdi. Görmediğimize göre burada başka bir durum var. O zaman durum ne? Mirasla ilgili durum ve şahitlikle ilgili durum ne gibi bir sosyolojinin, ne gibi bir tarihsel durumun ifadesi olarak ortaya çıkmışlardır. Artık bunun üzerine kafa yormamız lazım. Artık emin olmamız lazım ki burada kadın erkek eşitsizliği yapılmıyor. Peki olay nedir?
Evet.
Olay e, birisi şahitlikle ilgilidir. Bana göre bu şahitlik mevzusunda pozitif ayrımcılık yapılmaktadır. Yani e, o zaman kadınların durumu zayıftı. Erkeklerin durumu güçlüydü. Herkes onların dediği oluyordu. Hani bugün mecliste yüzde kırk kadın kontenjanı olsun dememiz gibi kafadan sırf kadın olduğu için yüzde kırk çok olsun, erkeklerin karşısında çok olsunlar ki onlar birbirlerini dengelesinler e, gibi oluyor. Şimdi iki tane kadın istiyor. Bir tane değil, iki tane kadın bir erkeğin karşısına çıksın diyor. Bu e, iki kadını bir e, erkeğe denk gördüğü anlamına değil. İki kadının o andaki toplumsal gücü, statüsü bir araya gelirse Bir erkekle ancak baş edebilir durumda olacağından dolayı kadınlar ekonomiyle, iktisatla, mülkiyetle e, bağları kesildiği için, bu işlerle ilgilendirilmediği için, bu işler tamamen piyasa erkeklere bırakıldığı için onların karşısına daha güçlü çıkmalarını istediği için iki tane kadın istiyor.
Evet.
Miras konusu da e, bu şekilde e, kendi zamanında baktığımız zaman miras meselesine kadına hiç pay verilmediğini görüyoruz. Evin e, en büyük erkeği kimse babası öldükten sonra bütün miras ona kalıyor. Ekber evlat e, ilkesi geçerliydi. Yani Osmanlı padişahlarının yerine büyük padişahın oğlunun e, onun yerine geçmesi gibi, bunun evlat katlini öldüreceğini zannedilmesi gibi, o günkü Arap'a e, adam öldüğü zaman onun mirasını evin en büyük oğlu alıyordu. Geri kalan diğer erkek çocuklar dahil kız çocuklar zaten hiç yaklaştırılmıyordu. Hiçbir pay verilmiyordu. Kur'an-ı Kerim'de miras hükümlerinin ayrıntılı bir şekilde ele alındığını ve tasnifata tabi tutulduğunu görüyoruz. İşte e, dörtte ikisi şurandır, dörtte şurandır, iki tane kız varsa şöyledir, iki tane erkek varsa böyledir diye böyle dikkat çekici bir ayrıntıyla miras taksimi e, e, prensipleri e, vaaz edildiğini görüyoruz.
Evet.
Şimdi orada bir yerde de e, iki tane kadın bir tane erkeğe verilecektir diyor. Dolayısıyla bu e, ya e, kadına e, bir erkeğe iki pay verilecek diyor. Şimdi burada kadına bir pay verilmesi o günkü toplumda tepkiye sebebiyet veriyor. Yani kadınlara nasıl mirastan pay verebiliriz? Kadınlara nasıl evlenirken fikrini sorarız? Bu hüküm de vardır. Kadınlara evlenirken fikirleri sorulmalıdır. Onlara önce e, teklif götürülmeli. O kabul ediyorsa diğer konulara geçilmelidir. Kadın kabul etmiyorsa zorla ona bir evlilik dayatılmamalıdır e, dedi.
Evet.
Oysa kadınlara evlenirken sorulmazdı. Mirastan pay verilmezdi. Erkeklerle aynı oturulmazdı. Kur'an-ı Kerim onlarla beraber aynı sofraya oturup yemek yiyebilirsiniz der. E, mabetlere sokulmazdı. E, aybaşı hallerinden dolayı lanetli, uğursuz görülürdü. Kur'an-ı Kerim de bütün bunları kaldırdı. E, oruç tutamazdı, namaz kılamazdı. Yahudilikten gelme bir geleneğe göre. Kur'an-ı Kerim bütün bunları kaldırdı. Dolayısıyla miras konusunda da kadına pay vermek suretiyle e, bir ileri adım atmış oldu. Bugün biz niye ikiye bire bir demedi de ikiye bir dedi diye eleştiriyoruz. Ve bunun e, kadını yarım görme manasına geleceğini söylüyoruz. Hayır, hayır. Bugünkü tarihsel bir hükümdür. Bugün erkeklerle kadınlar birebir bölüşmesinde herhangi bir mahsur söz konusu değildir. Çünkü kadındır diye, kadındır diye ayrım yapacak olursak cinsiyetçilik yapmış oluruz.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'de de kadın diye, kadındır diye bir ayrım yapılmadığını görüyor. O günkü tarihsel duruma ve pozitif ayrımcılığa dayalı olarak bu hükümlerin gönderildiğini ben düşünüyorum. Bugün bu noktaları geçmiş olabiliriz. Kadın hakları meselesinde insanlar epey ilerledi. Feminist akımlar ortaya çıktı. Kur'an'daki kadın erkek hükümlerini kendi etkin tarihi içinde o günkü yedinci yüzyıl Mekke Medine tarihsel ortamı bağlamında e, feminist çıkışlar olarak görebiliriz. Yani kadına mirastan pay verilecektir. Yani kadına sorulacaktır. Kadınlarla aynı sofraya oturulabilir. Kadınlar kendilerine ait özel hallerinde mabet herhangi bir ibadet yapma yasağı söz konusu değildir gibi hükümler getirilmesi o günün o günün, o tarihsel ortamın kadın yanlısı, feminist çıkışlarıdır.
Evet. Ee,
Dolayısıyla ben esasında Kur'an-ı Kerim'deki bütün erkek hükümlerini Kur'an'ın getirdiği yaklaşımlar bakımından kendi etkin tarihi içerisinde ve tarihsel bağlamında gayet feminist çıkışlar olarak görüyorum. Çünkü onlar daha önce yoktu.
evet.
Ama bugün onlar artık yetersiz kalabilir. Ki öyledir de.
Evet hocam, e, çok kısa bir araya girmek istiyorum.
dört yüz yıl geçti.
Bu söyledikleriniz çok önemli.
Evet.
E, Kur'an-ı Kerim zaten indirildiği dönemde çok büyük devrimler yaratmış, tarihi değiştirmiş bir e, kitap. Ancak bu, bu hükümler bin beş yüz yıl öncesine dayanıyor. bin beş yüz yıl öncesinin hükümlerine göre şu an biz hala kadına mirası tartışabilir konumdayız. Tarihsel dönüşümü de ele aldığımız zaman, o zaman bu Kur'an-ı Kerim'e veya bu dine bir güncelleme gelmesi gerektiğini ister istemez insan düşünüyor. Çünkü demek ki bin beş yüz yıl öncenin hükümleri şu an uygulanamaz vaziyete gelmiş durumda. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Evet, şimdi o güncellemeyi şöyle yapıyoruz. Mesela biraz evvel sorduğunuz soruyla ilgili olarak bir güncelleme yapayım ben. <clears throat> Örneğini de insanlar görmüş olsun. Kur'an-ı Kerim'de altı yerde tanık ve şahit istendiği halde kadın erkek yapılmadığına göre e, insanlığın yaratılışının bir e, Adem ve bir Havva'dan olduğu, yani Adem ve eşi, Kur'an'daki tabirle, Tevrat'taki tabirle Adem ve Havva, yani dini, dini kültürde bir tane Adem var, bir tane de Havva var. Bir tane Adem, dört tane Havva yok. Bir tane bir tane Havva yok.
Evet.
İkiye bir yok yani. Yaratılışta bir Adem'den bir de Havva'dan bahsediliyor. Demek ki birebir. Yaratılışın kökü birebir Kerim'de altı yerde şahitlikten bahsettiği halde birebir herhangi bir kadın erkek ayrımı yapılmıyor. Miras konusunda ve şahitlik konusunda ikiye bir deniyor. Şu halde bir Adem olduğuna bakarak altı yerde şahitlik, tanıklık istendiği halde kadın erkek ayrımı yapılmadığına bakarak diğer iki yerde de bunların geçerli olduğunu artık söyleyebiliriz. Güncelleyip yorum ederiz. Evet.
Evet, teşekkür ediyorum hocam. Peki e, İslam çok eşliliği savunuyor mu? Yani e, Hazreti Muhammed Peygamberimizin vefat ettiğinde dört eşi vardı. İslam çok eşliliği mi savunuyor bu konuda?
Evet. Şimdi bu da işte biraz evvel konunun devam mahiyetinde oluyor. Yani güncellemeye burada devam edelim. Şimdi e, çok eşlilik Kur'an'ın muhatapları olan Arap vardı. Çok eşlilik peygamberin arkadaşlarında vardı. Peygamberin Mekke'deki hayatında yoktu. Peygamber Mekke'de Hatice ile evliydi ve onunla yirmi beş yıl tek eşlik yaptı. Ee, çok yaygın olduğu halde herkes ona iki üç evliliği de layık gördüğü halde kendisini ikinci, üçüncü eş olmayı isteyenler olduğu halde Mekke'de yoğun derecede fuhuş, cariye, metres hayatı, zina zirvede olduğu halde Peygamber Muhammed'in yirmi beş yıl boyunca Mekke'de Hatice'ye büyük bir sadakatle ve sevgiyle bağlı kaldığını ve hiç böyle olaylara bulaşmadığını, adının hiç kimseyle anını, tevessül etmediğini görüyoruz.
Evet.
Hatice vefat etti Mekke'ye, Medine'ye göç edince Medine'de peygamberlik ve bir toplumun liderliği söz konusu olunca bazı evlilikler yaptığını ve bunun da dokuz ona kadar çıktığını görüyoruz. O zaman bunlar niye yapılıyor diye yine sormamız lazım. Sebepleri üzerinde düşünmemiz lazım. Ona göre bir karar vermemiz lazım ve Kur'an-ı Kerim bunlara ne dediğini iyi anlamamız lazım. Baktığımızda rakamlar veriyorum ben burada insanlar düşünsün diye. Peygamberin kendi kabilesi olan Haşimoğullarını, Haşimoğulları kabilesi onu desteklediği için Haşimoğullarından hiçbir kızla evlenmediğini görüyoruz. Zeynep binti Cahş halasının kızıdır. Babası yoluyla Esed kabilesindendir. Yani direkt Haşimi sayılmaz. Bir o söylenebilir. O da tam Haşimi değildir. O da sorunlu bir evliliktir. Yani tartışmalı bir evliliktir. Bundan sonra değiniriz.
Tabii.
Geri yapmış olduğu evliliklerin hiçbirisinde Kendi kabilesi olan ilk heykel Haşimoğlu Mekke'de geldiğinde kendisine ilk desteği veren Evs ve Hazreç kabilesinden hiçbir kadınla evlenmediğini görüyoruz. Ve bunların tamamının kendisine düşmanlık besleyen kabilelerden olduğunu görüyoruz. Mesela Ebu kabilesi Mahzumoğulları, Ümmü Seleme, üç çocuklu, Uhud'da kocası ölmüştü. Onunla evlendiğini görüyoruz ve Mahzumoğulları kabilesi Ebu Cehil'in ve Mughire'nin, yani Mekke'nin askeri ve lideri, en zengini, Mekke'nin en zengini Velid bin Mughire, Mekke'nin en kudretli adamı Ebu Cehil idi. Peygamber Mekke'deyken. Bunlar da Mahzumoğulları kabilesine mensuptu. Mahzumoğulları Emevi oğullarından daha şiddet bir şekilde İslam'a düşmanlık besliyordu. Ebu Cehil Bedir'de ölünce onun yerine Emevilerin lideri Ebu Sufyan geçti. Bu sefer Ebu Sufyan'ın kızıyla Ümmü Habibe ile hicret ettiğinde Mekke'de Habeşistan'a hicret etmişlerdi. Orada kocası Hristiyanlığa geçti, döndü. Ümmü Habibe yalnız kaldı ve gıyabında Ebu Sufyan'ın kızıyla evlendi. Mekke'nin birinci lideri Ebu Cehil, ikinci lideri Ebu Sufyan.
Evet.
İkisinin de kızıyla evlilik yaptığını ve iki büyük kabileyi yapmaya çalıştığını görüyoruz. Bunların hepsi mantık ve siyasal mantık evliliktir. Ben öyle görüyorum. Medine'de üç tane büyük Yahudi kabilesi vardı. Sorun çıkarıyordu. Bunlar zengin Yahudi kabileleri. Nadiroğulları, Kurayzoğulları ve Kaynukoğulları. Her üçünün de ileri gelenlerinin veya liderlerinin kızlarıyla Safiye, Reyhane evlendiklerini görüyoruz. Cüveyriye yine Beni Mustalik kabilesinden, o da saldırgan bir kabileydi. Bunların dışında Ayşe, Ebu Bekir'in kızı, Teymoğullarından, Hafsa, Ömer'in kızı, e, Esedoğullarından, Adiyoğullarından, Zeynep bin Cahş Esedoğullarından. Dolayısıyla kendisine destek veren e, kabilelerden kimseyle evlenmediğini, kendisine destek vermeyen, düşmanlık saldıran kabilelerden evlilikler yaptığını, böylelikle onları yumuşatmaya çalıştığını e, altmış üç yaşında vefat ediyor. elli dokuz yaşına geldiğinde de bu yaptıkları evliliklerin hepsinin artık boş olduğunu, gidebileceklerini, kendilerine karşı herhangi bir karı koca ilişkisi yap, yaşamayacağını hepsine ifade ediyor. İşlerinden sadece dört tanesi. Yani fiilen, hukuken evlilikler bitiyor.
Evet.
O dört tane e, devam ediyor. Buna bakarak e, demek ki dörde kadar evlilik e, caizdir sonucu çıkarıyorlar. Yanlış. E, benim görüşüme göre eğer peygamber e, altmış üç yaşında değil de seksen üç yaşında veya doksan üç yaşında ölseydi dördü de bire indirecek. Çünkü Kur'an-ı Kerim evliliklerin bire indirilmesi gerektiğine dair e, ifadelerle doludur. Mesela üç tane örnek vereceğim. Birincisi meşhur Nisa suresi üçüncü ayet. Buna Taaddüd-ü Zevcat ayeti denir. Ee, adaletsizlik yapmasından korkuyorsanız ikişer dörder diye çevrilir. Bu çeviri yanlıştır. Adaletsizlik yapılmasından korkuyorsanız dörder üçer azaltarak evlenin. Hatta bire indirin. Bu çok eşli olmanın, çoğalıp durmanın getirdiği haksızlıklar bakımından sizin için daha hayırlıdır der. Yani bu ayette, e, bu benim yaptığım modern bir yorum değildir. Fahrettin Razi, Mefatihül Gayb yazarı, İslam dünyasının en gelenekçi tefsirlerinden bir tanesi olan Razi tefsirinde, Fahrettin Razi'nin tefsirinde, bu ayet sahabeyi çok eşlilikten sakındırmak için gelmiştir diyor. Bu ayette kasıt dörder üçer ikişer azaltarak bire indirmektir diyor. Çünkü sahabeler özellikle Uhud Savaşı'ndan ortada kalan kadınlar, onlar evlendiler ve yanlarına da onların yetimlerini aldılar. Ve bir adamın yanında bir sürü kadın ve bir sürü yetim olmuş oldu. Onları geçindirmek için e, sıkıntıya girdiler.
Evet.
Yetimlerin mallarını alarak evlendikleri kadınları geri kalktılar. Tam da bu esnada ayet geldi ve yetimlerin malına uzat, el uzatmayın. İyiliği kötülükle değiştirmeyin. Eğer yetimlere haksızlık yapmaktan korkuyorsanız o evlendiğiniz kadınlardan dörder, üçer, ikişer azaltarak evlenin. Hatta bire indirin. Bu çok eşlik yapmanız getirdiği hakkında daha hayırlıdır diyor. Yani ayette anlatılmak istenen şey çok eşlileri teke indirmektir. Dörder, üçer, ikişer azaltın. Nikahları azaltarak bire indirin diyor.
Evet.
Sonra baktığımızda tefsirleri ben tek tek araştırdım. Bu ayet geldikten sonra sahabeler arasında boşanma furyası başlıyor. Dörder, üçer, ikişer boşanıp bire indirmeye çalışıyorlar. Böyle çok eşliliğe yönelen falan kimse yok. Zaten hepsi çok eşli. Kur'an poligamik eşli bir toplum sesleniyor. Müslümanlar bu Nisa suresi üçüncü ayet gelene kadar zaten çok eşliydi. Uhud Savaşı'ndan sonra bir sürü çok eşlilikler yapanlar olmuştu. Çocuklar ortada kalanlar, eşler ortada kalanlarla beraber bir vefa örneği olsun filan diye. Araplar bunu yapıyordu. Arap kültürü böyle bir kültürdü. Bu çok eşli topluma seslenerek Bunları bire indirin diyor. Üç, dörde üçer azaltın diyor. Bizimkiler bunu tam tersine çevirip amuda kaldırıp ayeti ikişer üçer dörder daha da fazla evlenin diye anlıyorlar. Anlayış bir defa tam tersi, yanlış.
Evet.
Sadece bu değil. Başka bir ayette de Kur'an'da deniliyor. İsteseniz bile kadınlar arasında adaleti sağlamaya asla güç yetiremezsiniz. Len ta'dilu, len testati'u adıl. Adaleti sağlamaya asla, len edatı kıyamete kadar asla olmayacak bu demektir. Kadınlar arasında adalet sağlamaya asla güç yetiremezsiniz diyor. O zaman Mutezile e, yargıcı, ha, hakimi, kadısı e, meşhur e, Kadı, Kadı Abdülcabbar, İslam dünyası en büyük e, e, kadılarından bir tanesidir. Hukukçusudur yani. O, o der ki bu ayet e, erkeklerden çok eşlilik teklifini düşürmüştür. Artık bundan sonra erkeklerin çok eşlik yapma diye bir durumu söz konusu.
Evet.
Allah teklifi mala yutak kuralı gereğince, yani kaldıramayacağımız bir şeyin bize emredilmeyeceği kuralı gereğince kaldıramayacağımız bir şey bizi emretmez. Hem diyor ki adaleti sağlayamazsınız. Diyor ki kadınlar arasında adaleti sağlayın. Hem de diyor ki çok eşlik yapın. E, çok eşlik adaleti sağlamayacağına göre adaleti sağlayamayacağımız bir şeyi bize teklif olarak getirmez diyerek bunun düştüğünü söylemiştir.
Evet. Evet.
Bir başka ayette de üçüncü olarak teyit olsun diye söylüyorum. Kur'an-ı Kerim'de yazmaktadır ki e, Allah bir erkeğin göğsüne iki tane kalp yaratmamıştır. Bu da e, Arapların ileri gelenlerinin, müşrik ağalarının ve zamanlarının Allah erkeği e, çok, kadını tek kalpli yaratmıştır. Kadın tek bir erkeğe bağlanmaya eğilimlidir. Ama erkek bir sürü kadını aynı anda sevmeye ve onlarla birlikte evlilik yapmaya müsaittir yaratılış olarak. Sözlerine ve iddialarına karşı bu ayeti indiriyor. Allah bir erkeğin, özellikle beşer demiyor, insan demiyor, racul, erkek, erkek kişi anlamına geliyor. Onun diyor göğüs sadrına iki kalp koymamıştır. Bu ifadedir. Tek kalbi vardır. Erkeğin de tek kalbi vardır. Adem ve birer kalplidir. O zaman Allah teke tek, birebiri istemekte ve onaylamakta, sizi ona çağırmaktadır demek istiyor. Bunlardan Kur'an'da tek eşliliğin emredildiğini, Ve Kur'an ayetlerinin ona bizi yönlendirdiğini, varılmak istenen yerin burası olduğunu gayet açık bir şekilde görüyoruz. Ama bugün o gerçekleşmiş midir? Hayır. Peygamber zamanında olmuş mu? Hayır. Peygamberden hemen sonra olmuş mu? Hayır. Araplar kendi bildiklerini okumaya devam etmişlerdir.
Evet.
Birçok konuda olduğu gibi bu konuda da Kur'an'ı dinlememişler. Kur'an'ın gösterdiği hedefe doğru yürümemişlerdir. Kur'an köleliği kaldırın diyor, kaldırmamışlar. Kur'an efendiliği ve köleliği yok edin diyor. Bütün köleleri serbest bırakın diyor, bırakmamışlardır. Tek eşliliğe indirin diyor, indirmemişlerdir. Öldürmeyin, çalmayın, zina etmeyin, hırsızlık yapmayın, iftira atmayın, doğru olun, dürüst olun diyor. Bunların çoğunu yapmamışlardır. Müslümanlar hala da yapmakla, yapmamakla ısrar etmektedirler. Kaldı ki sadece Kur'an'ı dinlemeyen, Kur'an'a bağlı olanlar değildir. Bugün hukuk var Türkiye'de. Kimse hukuku dinlemiyor. İnsanlar öldürmeye, çalmaya, hırsızlığa, yolsuzluğa, rüşvete devam ediyor mu, etmiyor mu? Ediyor. Hukuk sisteminde bunlar yasak değil mi? Dini kitaplarda bunlar günah değil mi?
Evet.
Günah, yasak ama insanlar yapmaya devam ediyor.
Evet.
Aynen Kur'an'daki durumlar böyle. Dinlemiyorlar. Ne yapsın?
Evet. Sayın Hocam, çok önemli yerlere, çok önemli konulara değindiniz. Bugün bize ayrılan sürenin aslında sonuna geldik. Ama bu konu elbette konuşacağımız, ileride parantez açmaya devam edeceğimiz çok önemli bir konuya değindiniz. Bu haftalık bu kadar. Önümüzdeki hafta sizi tekrar ağırlamak isterim. Çünkü süremiz yeterli olmadı bugün bize.
Tamam, devam ederiz. Sorun değil. Diğer konuları, soruları, diğer soruları başlangıçta sorduğum diğer programda cevaplandırmaya çalışırım.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyorum hocam katıldığınız için.
Ben de teşekkür ederim. Hayırlı yayınlar dilerim.
Sağ olun, görüşmek üzere. Değerli izleyenler, ilahiyatçı yazar Recep İhsan Eliaçık ile bugün parantez açmaya devam ettik. Önemli konulara, aklımızdaki dini şüphelere. İslam tek eşliliği mi savunuyor yoksa dört eş almak caiz mi konusuna değindik. Adalet ve hoşgörü dini olan İslam'da kadın ve erkek eşitliğine değindik. Önümüzdeki programda aklımızdaki dini şüphelere parantez açmaya devam edeceğiz. Mutlu akşamlar, esen kalın.